Başakşehir Gençlik Merkezimiz bakanlığımızın dört yüz yetmiş dördüncü İstanbul'umuzun da on beşinci Gençlik Merkezi. Gençlerimizin tarihi, kültürel, sanatsal ve bilimsel gelişimlerine katkı sağlamak, onları geleceğe ve güçlü ve donanımlı bir şekilde hazırlanmalarını sağlamak için kurulmuş merkezlerdir. Gençlik merkezimizde üç yüz elli kişilik çalışma alanı, atölyeler ve çeşitli etkinlik alanları bulunmakta. Gençlerimiz burada boş zamanlarını değerlendirmek, kaliteli hale getirmek için birçok etkinlik yapabilmektedir. Burada gençlerimiz ders çalışırken psikologumuzla onların sınav streslerini yenmek, ders çalışma kalitelerini arttırmak için psikolojik danışmanlık hizmetleri de veriyoruz. Bununla beraber sağlıklı beslenmelerini de sağlayarak daha güçlü bir sağlığa sahip olmaları için çalışmalar da yapıyoruz. Aynı zamanda ders aralarında burada e, sosyal etkinlikler yapılabilmesi için langırt, işte masa tenisi gibi aktivitelerle de rahatlamalarını sağlıyoruz. Gençlerimiz burada gönüllülük faaliyetlerinde bulunabiliyorlar ve e, bakanlığımızın açmış olduğu kamplardan da gençlik merkezlerimiz aracılığıyla faydalanabiliyorlar. Yaş aralığımız on dört yirmi dokuz arası gençlere hizmet veriyoruz. Bununla beraber e, buraya bir spor kompleksinin içinde yer alması hasebiyle de çocuğunu spora getiren velilerimiz merkezimize gelerek çocukları spor yaparken kendileri burada e, kitap okuyarak vakitlerini değerlendirebiliyorlar. Başakşehir Gençlik Merkezimiz yedi gün sabah dokuz, gece yirmi dört saatler arasında gençlerimizi ağırlamak için açık. Bütün gençlerimizi buraya bekliyoruz inşallah. Bir anlamda burayı biz gençlerle beraber yönetiyoruz. Onların istekleri, talepleri, geliştirdikleri projeleri uygulamak açısından da bir merkez olarak gençlik merkezlerimiz her zaman yanlarında.